Doğru dürüst kullansana şunu, ne yapıyorsun? Neler oluyor, kim bunlar? Sen çık. Ne yaptığını sanıyorsun? İn arabamdan.
İneceğim Şevval Hanım. Sabret. 2 dakika dinle. Ben Necati Perver. Şu yeni aldığın şirketin...
Biliyorum. Yeni aldığım şirketin en ufak ortağısın. Ne istiyorsun?
Bak, zırt pırt avukatlarını aratıyorsun beni. Senin şu yaptığın haydutluk. 3 kuruşa malımı kapatamazsın. Yedirmem. Benim o şirkette alın terim var. Benim o şirkette emeğim var.
Şirketin %80'i benim artık. Ne yapacaksın satmayıp da? Mecburen satacaksın. Üstelik senin değil, benim istediğim fiyata. Şimdi in arabamdan.
Ben o hisseleri satmayacağım. Sen ne yaparsan yap. Satmayacağım.
Ne yapacaksın satmayıp? Turşusunu mu kuracaksın?
Davamı açınca ne yapacağımı görürsün. Mahkemede görüşürüz Şevval Hanım.
Sanki kazanabileceksin. Çek yolumdan. Sen kimsin de koskoca Şevval Arca'yı tehdit ediyorsun? Densiz.